Atanınca vasilerle ilgili sözleşme imzalama yetkisi mahkeme tarafından atanan vaside oluyor. Fakat mahkemeden izin almak zorunda. Mahkemeye gidiyor. Ben bu vasi adına annesi veya akrabası sözleşme imzalamak istiyorum diyor. 5 metre 6 metrekare. Mahkeme diyor ki dur bir saniye, sen nereye sözleşme imzalıyorsun? Ben ilk önce bir inceleyeceğim, bir bakacağım, bilirkişi atayacağım, mahkemeye gideceğim diyor. Bitti mi? Bitmedi. Bilirkişi atıyor. Bilirkişiler arsamıza geldiler, satış ofisine geldiler, sözleşmeyi imzaladılar. Ve bunlar ne kadar sürdü biliyor musunuz? Sağ olsun yine Şehrizar Hanım var. O çok ilgilendi. Neva'nın avukatı. İngiltere'den bile reddi miras olan Bahri Ergin'in kızını buldu. Reddi mirası geri çevirdi. Onunla ilgili tekrar mahkemeye kendi avukatına dilekçe verdirdi. Ve 6 ay içerisinde bunlar bitti. Mayıs ayında bitti. Yani biz istesek de ruhsat alınmış olsa da inşaat başvurusunda bulunamıyorduk. Ama bu süreçte bunlar devam ederken elbette ki proje çizimleri, belediye ile görüşmeler bu süreçlere devam etti. Yani bu vasi olarak beklenen yetkileri beklerken bir başka süreç devam etti. Plan, proje çizimleri, onay demiyorum. Bakın belediye ile ilgili firma sürekli irtibat halinde olarak proje çizimlerini yaptılar. Bunları sizlerle paylaştık.